Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir çocuk botuyla karşınıza çıkıyorum. Ee, bu çocuk botu beş yaş için yaptım arkadaşlar. Benim oğlum beş yaşında, ayağına koydum. Tam ayağına göre oldu. Ee, küçük prenseslerimize yapabilirsiniz. Küçük e, prenslerimize yapabilirsiniz arkadaşlar. Taban kısmını da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Botumun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Buraya bir kaytan yaptım arkadaşlar. Bu şekilde ön tarafını açık bıraktım. Ayağının girmesi kolay olsun diye. Ee, aslında çok güzel duruyor. Ona göre manken ayak bulamadığım için çocuğun çoraplarını soktum içine. Bu şekilde ayaklarını içinden geçirirseniz çok rahatlıkla giydirirsiniz arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu şimdilik söylemek istiyorum. Umarım botumu beğenirsiniz arkadaşlar. Sürekli, sürekli büyüklere göre yapıyoruz. Biraz da küçük çocuklarımıza göre yapalım arkadaşlar. Şimdilik nasıl olduğunu söylemek istiyorum. iki numaralı tığla ve e, patik iplerle öreceğiz arkadaşlar. Aslında benim bu iplerim yeşil ama şimdilik çekimlerde mavi çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir yeşil. Nedense mavi çıkıyor. Çekimlerimi de telefondan yaptığım için belki rengi o yüzden öyle çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdilik motif göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. En baştaki zincire kaydırma yaptım arkadaşlar. İkisini birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir daha çektim. Tığımın üstüne attım. Aynı yere bir zincir çektiğim deliğe bir trabzan yapıyorum. Aynı yere bir daha bir trabzan yapıyorum. bir, iki. iki zincir arada çektim. Bir trabzan çektim. Yanına bir trabzan daha çekiyorum. iki. iki tra- e, zincir, iki trabzan.
iki zincir, üç, dört, iki zincir, aynı yere tekrar bir ve iki. iki trabzan ördük. üç, dört, beş, beş. Tekrar iki zincir çektik. Aynı yere bir daha bir trabzan yaptık ve sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimize kaydırma yapıyoruz. Böylelikle arkadaşlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane oldu. E, trabzanlarımız. İpimizi kesiyoruz. Şimdilik beyaz ipe geçiyorum. Aynı yere, ipimi kestiğim yere tekrar bağlıyorum. Bu zinciri sıkıştırınca üç. Bu zincirimin arasına iki zincir çekmiştim. Zincirimin arasına bir trabzan yaptım. Bu zinciri de bir trabzan sayıyoruz arkadaşlar. İki trabzan oldu sayılır. bir, iki, iki zincir çektim arada. Tekrar aynı yere bir trabzan yaptım. Bir daha bir trabzan daha yaptım aynı yere. Ve arada bir zincir çektim. Diğer iki zincir ördüğümüz yere atlıyoruz. Bir trabzan ördüm. Bir trabzan daha örüyoruz. İki trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir. Aynı yere bir daha atıyoruz. Tekrar bir zincir arada örüyoruz. Diğer zincirimize atlıyoruz. İki trabzan ördüm. İki zincir ördüm. Aynı yere bir daha batıyoruz. Bir zincir örüyoruz arada. Diğer trabzanımıza geç, e, zincirimize geçiyoruz. Tekrar iki zincir. Aynı yere bir daha batırıyoruz.
Bir zincir örüyorum. Diğer tarafa geldim. Çok basit arkadaşlar. Bir motif modeli ve çok da güzel şık duruyor. İpimi önüme alıyorum. Tekrar bu en son zincirimiz. Tekrar içine atıyoruz. Bu arada ipimizi de gördüyseniz içine doğru kıvırdım. O da içinde kayboldu. Bir zincir çekiyoruz. üç zincir örmüştük burada. En sondaki zincire kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde altı tane şu köşelerimiz oldu. Kaydırmayı yöntemiyle motifin içine doğru geldik. bir, iki, üç. Tekrar üç zincir çektim ve içine yedi defa trabzan yapacağız. Ama bu zinciri de bir trabzan sayıyoruz. altı defa içine atıyoruz. Bu zinciri de sayarken onunla beraber sayıyoruz. Toplam yedi kere trabzan atıyoruz içine. üç, altı trabzan, bir zincir, yedi etti. Bir zincir çektim arada. Diğer şu uca kaydırdım arkadaşlar. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi sıramızı ördük. üç, altı, yedi. Bir zincir çekiyoruz içinde. Diğer başlığa geliyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, altı, yedi. Bir zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çektik.
Evet arkadaşlar, bir zincirimizi yaptık. Baştaki zincirimize tekrar kaydırma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde altı köşemiz oluştu. Ve ipimizi burada kesiyoruz. Tekrar yeşil ipime geçiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. üç, altı. Aynı yere bir daha batıyorum arkadaşlar. İpimi e, beyaz iple battığım yere bir daha batıyorum. Arkadaşlar, ilk yanındaki ilk e, trabzanımın başına geliyorum. üç, beş, altı. Bunların yedi olması lazım. Bunlara göre dikkat etsek, buraya batırsak ön tarafını yedi sık iğnemiz olması lazım. Hem böyle daha yuvarlak olur. Bu şekilde en baştaki e, bir zincir çekmiştim. En baştaki zincire batırmıştım. Oraya tekrar şimdilik yeşil ipimle geçtim arkadaşlar. Onun ilk baştaki ilk sıradaki trabzana batırıyorum. Diğer e, trabzanıma geliyorum. İplerimi de içinde gezdiriyorum. Toplam yedi tane sık iğne oluyor arkadaşlar. İplerimi de içinde kaybettim. Tam ortaya geldim. Tam ortaya gelirken ipimin üstüne atıyorum. Bu değil, e, ilk sıradaki beyaz e, ikili zinciri örmüştük arada. Bir zinciri örmüştük pardon arada. Bu ilk e, beyaz zinciri atıyoruz. Yukarıya doğru çekiyoruz. Bir trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve gene en baştaki e, trabzanıma geldim. Sık iğnemi ördüm.
Tekrar tepelerini örüyorum. Fazla sıkı da olmasın. Yoksa karışır gülünüz. üç, altı, yedi. yedi sık iğnemiz oldu. Tekrar e, tığımızın üstüne atıyoruz. Aşağı doğru ilk sıradaki beyaza şu aradaki zincir örmüştük. Oraya bir sık iğne, e, bir trabzan örüyoruz. Sıkmadan ve en baştaki trabzana geliyoruz. Gene sırayla bütün trabzanların üzerinden bir sık iğne yapıp geçiyoruz. Tekrar aynısını yapıyoruz. Trabzanımızın zincirimizin içine trabzan örüyoruz. En son yere geldik. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. Ve en baştaki sık iğnemize kaydırma işlemi uyguladık. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu sık iğne sıramızı tamamladık. üç zincirimizi çektik. İlk sıradaki sık iğneye e, bir trabzan örüyoruz. bir, ikinci sık iğneye iki ayrı ayrı ve üç. üç sık e, trabzan ördük arkadaşlar. Bu zinciri de bir trabzan sayıyoruz. Yani toplam dört trabzanımız oluştu burada. Ve buradaysa üç tane e, ilmeğimiz kaldı. iki zincir örüyoruz arada. iki zincirimizi ördükten sonra aynı yere bir daha batırdık.
Tekrar sık iğnelerimizin tepesine birer trabzan ördüğümüzde arada dört trabzan oluşmuş oluyor. Bu trabzanın üzerini onu da trabzan olarak örüyoruz. Ama bu araları sayarken kafanız karışmasın diye onu, onu saymayın arkadaşlar. O hariç. Bu hariç, bu sıradaki trabzan hariç. Ben şimdi dört trabzan ördüm. Bu sık iğnelerin üzeri yedi tane. dört tane ördüm çünkü aynı yere bir daha batıracağız. bir, iki. Tam ortasıdır burası. dört e, trabzan ve aynı yere bir daha yapıyoruz trabzan. Çünkü burada üç sık iğne var. Orada da dört e, trabzan olacak arkadaşlar. Çünkü aynı yere bir daha batırıyoruz. dört trabzan sağda, dört trabzan solda oluyor arkadaşlar. Şu ortadaki trabzan hariç. Motifimiz böyle oluyor arkadaşlar. Bunu saymıyoruz. Dördüncüsüne gelmişiz. İki zincir ördüm. Aynı yere bir, iki, üç ve dört. Tekrar dört trabzanımız oluştu. Bu trabzanımız hariç. Tekrar bir, iki, ipim gitmişti. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört trabzan ördük. iki zincir arada ördük. Aynı yere bir daha batırıyoruz. iki, üç, dört ve aradaki bu trabzan hariç bir, iki, üç, üç ve dört. Sanki tığımın ucu biraz daha büyük olsaydı daha iyi olurdu. İki buçuk numaralı tığla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sanki daha iyi olur.
Tekrar dört trabzan ördük. Aynı yere iki, üç, dört. Bu en son trabzanda ortadaki trabzan ve zincirimin en tepesine kaydırma yapıp bir zincir çektim. Motifimiz böyle oluyor arkadaşlar. Bu şekilde beş motif tamamlıyoruz arkadaşlar. beş motifimizi tamamlayalım. Ee, videomuzun ikinci bölümünde e, birleştirmeyi beraber örelim inşallah.